Merhabalar. Bugün sizlere sae balıkları hakkında bilgiler vereceğim. Öyleyse videoya başlayalım. Latince adı Crossocheilus siamensis olan sae balığının coğrafi kökeni Asya'dır. Beslenme biçimi hem etçil hem otçul şeklindedir. Barışçıl balıklardır. Genellikle akvaryumun taban ve orta seviyesinde yüzerler. Akvaryumun sıcaklığı 24 ila 26 derece arası olmalıdır. En fazla 16 santime kadar büyüyebilen bir balıktır. pH seviyesi 6,5-8 arası olmalıdır. Ömürleri yaklaşık 10 senedir. 5-6 gruplar halinde bakılması daha iyi olur. Sae, yosun yiyici balık olarak da adlandırılır. Sae balıklarının strese girmemesi için bitkili veya saklanacak yeri fazla olan akvaryumlarda beslemeliyiz. Genellikle sakin tavırlı balıklar ile sorunsuz yaşayabilirler. Yaklaşık 15 santim boya ulaşabilirler. Sae balıklarına çok az yem atılmalıdır veya yosun yemeye zorlanmalıdır. Tabiatları gereği yosunu oldukça severek tüketirler. Küçükken alınan sae balıkları yem yemeye çok alıştırılmamalı. Mümkün mertebe az yemlenmelidir. Eğer yem yemeye alıştırılır ise zamanla akvaryumda oluşan yosunlar yemez olacaktır. Oldukça hareketli balıklardır. Sae balığı en iyi yosun yiyicilerden biridir. Siyah sakal yosununu bile afiyetle yiyebilirler. Büyüdükçe yosun yemeyi bırakırlar ve hantallaşırlar. Çift haline alan sae balıkları kendi bölgelerini belirleyip diğer balıklara karşı saldırgan tavırlar sergilerler. Sae balıklarının anlaşabildiği türler ise şunlardır. Gurami, tetra, çöpçü ve barışçıl karma akvaryum balıkları ile beraber beslenebilirler. Erkek sae balığı bölgecidir. Sae balıklarında erkek ve dişi arasında çok belirgin bir fark yoktur. Sadece dişi balıklar erkeklere göre biraz daha şişman olurlar. Erkekler daha belirgin renk tonlarına sahipken dişiler daha soluk renklerde olurlar. Sae balıklarının akvaryumda üremesi çok zordur. Doğal yaşam alanı yeşilliklerin içinde akan dereler ve nehirlerdir. Genellikle beyaz benek hastalığına yakalanırlar. Sadece hormonların yardımıyla çiftliklerde yetiştiriciliği yapılmaktadır ve yumurta ile çoğalırlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videosunu çekmemi istediğiniz bir balık türü varsa aşağı yorum yapmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.